Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Şey, e, ildir. Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi.
Konya zengin bir ülke.
Uzun Hasan'ın topraklarındayız. Uzun Mehmet'in, affedersin, topraklarındayız.
Eskiden Van diye güzel, görkemli bir ilimiz vardı. Hala var. Van denizinin kenarında.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edecek.
İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... A-
Hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da yedi Haziran sonrası C H P iyi bir politika izledi diyemez.
Hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Ben son derece mutluyum. Bugün yirmi üç, yirmi üç affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün yirmi dokuz Ekim.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Al sancak diyen İstiklal Marşı'nın.
Ezanımız okunuyor. Onu dinleyelim, sonra devam edeceğiz. Ölen bir hemşerimiz var. Selası okunduğu için durduk.
Hapishanelerde küçük çocuklara tecavüzü kim çıkardı? Biz çıkardık.
Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Göreviniz namuslu insanlara ve namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmak. Konya, Hollanda'dan büyük bir ülke.
Namuslu siyaset eksik. Namuslu siyaset eksik. Hazreti Ali önemli bir İslam düşünürüdür. Kitapları vardır.